Bir tarafını yıkmak istiyorum.
Evet, Range'in pastası. Arkadaşlar günaydın. Dünkü parti bitti. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Tuana. <laughs> Burada Arya var.
Ne yani teşekkür ederim.
Kendini henüz hala beğenememiş durumda.
Çünkü hiç benlik olmayan bir konsept.
Bugün Range'in doğum günü partisi var ve buna Range işte, Range bir şey fark etmez.
Range değil, range.
Ben İngilizce klavyeyim.
Okey.
Tabii İngilizce klavyeyim ben.
Tamam.
Ve arkadaşlar konsepti tenis ve astronot.
Kapı çaldı.
Kapıya gidip bir baksın. Ben çok korkarım.
Bu sefer Cem yoksa ben artık atacağım kendimi şimdi camdan.
Evde de kimse yok. Ve arkadaşlar ben tenis kombini yaptım. Arya da astronot <laughs> kombini yaptı.
<laughs>
Ama yürüyemiyor. <laughs> Kim?
Açamayız anne şu an. Annem annem.
İyi, Selvet teyze gelmiş.
Benim yürüyüşü kestin mi?
Evet kestim. Yürüyemiyorsun ki.
Bak şöyle. Ben yürüyebiliyorum bu arada.
Saf kız ya. Şimdi arkadaşlar hazırlanacağız. Yani kombinimizi giydik. Kombinimizi şimdi gösteririz. Ama hazırlanacağız.
Oh my god. Oh my god. Ben şu an tanınan Arya değilim, anladın mı?
Oh my god.
Şu tanıdığınız Arya ben değilim yani.
Değil zaten.
Şu kafamda bir sorun var.
Çünkü sen kafanı hep aynı şekilde yaptığın için bu sana şu an alışılmış geliyor.
Burası üvey herhalde.
<laughs> Bu arada ben düzleştirirken de oraya asla <laughs> düzleştiriyorum. Kendi görüşüme göre düzleştiriyorum kendimi.
Belli.
<laughs> Okula gelince de arkası çıkık oluyor. Eyo, we need a glitter more.
Daha saçımın şurası kırmızı.
Şu an yağmurda ıslanmış gibiyim.
Seni bekliyorum. Sence önlerini yapıyoruz o zaman senin bir mantığına göre. Al.
Hayır, ıslattım işte.
Şu saçını nasıl kıvırcık yapacağız? Burası daha kus kuru kus.
Şimdi kafamı suya sokacağım.
Evet soğuk.
Ya abartma bari.
Yapmayı biliyor musun kendin?
Biliyorum. Ama neden uğraşayım?
Al o zaman.
Tamam hadi ver.
Al.
İlk önce sıcak.
Hepsi sıcakta, sonra bunu aşağı indireceğim. İlk başta bak bunu böyle tuttuğunda bu eğer aynadan bu sağa dönükse saçına sağa doğru böyle kıvırıyor.
Tamam öyle olsun.
Tam bu tarafını yapacaksın yani. Bayağı anlamamışsın. Bak yani şöyle. Aynen.
Ama dur.
Aslında onu kendin halledeceksin. Yaparım dedim. Kolay gelsin canım.
Ne kadar beklemem gerekiyor?
Bilmem. Yanlış şeyi kapattım. O şeyi diğerini kapatacağım.
Sonra makineyi kapat ve çıkar.
Biraz düğün saçı ama bence başardım.
Sonra açılıyor zaten. Allah
Soğuğu aldım ama bunu şimdi.
Şimdi gerisi gözüme bak.
Allah. Bak almadı bu.
Terse çevirmen lazım makinenin ucunu. Hayır, burasını. Şimdi saçını diğer tarafına yapacağın için bunu tepeden çevireceksin diğer oka.
Okey.
Tamam.
Biraz cahil toyum <laughs> burada.
Şimdi saçın bu tarafa doğru kıvıracak. Aynen. Allah. Ya Allah, gözüne bak.
Anca Oo. Bu mu kaldı bu?
Yanlış şeyi kapattın. Yanlış şeyi kapattın. Ya bu kadar abartılı olacağını düşünmüyorum.
Hanımefendi arkadaşlar şimdi benim saçım
Şu kırmızı toka yok ya.
ve Arya'nın saçını düzelteceğiz. Yani şurayı <laughs> arkadaş kırmızı rengi uygun görmüş.
<laughs>
Üstünde nerede kırmızı var asla anlamadım ama o renk de asla kapanmıyor bu arada.
Toka bulamadım da. İki tur bağlı o zaman.
Bekle. Ne dersin?
Ben görmediğim için.
Dur. Nasıl gösterebilirim ki?
Bak. Fiyonk. Annemin tipine bak.
Ama Servet teyze bil bakalım Arya kafasının dibine ne renk toka takmış. Kırmızı.
Görünüyor mu?
Evet arkadaşlar şimdi artık son rötuşlar, birazcık allık geçeceğim. Bir de dudağımı yapacağım. Daha sonra gideceğiz. Bu arada partide en büyük biz olacağız yani. O yüzden kendimize hazırlanıyoruz. <laughs> Öyle de bir durum var.
Ya şu an her şey bir gri olma takıntısı var bende.
Arkadaşlar hazırım bu arada. Arya da hazır. Şimdi size kombinlerimizi göstereceğim. Benim kombinim bu şekilde. Altımda tenis eteği var. Üstümde de böyle bir kazak var. Takılarım gold. Ve Arya Hanım bugün silver. Astronot gibi giyindi. Bu arada Arya'nın saçına kurdele yaptım. Hemen göstereyim. <laughs> Kendimin şeyiyle de çok övünmeyi severim. Çok güzel oldu bence. Çok yakıştı. Ayrı bir hava kattı. Şimdi artık yavaş yavaş çıkacağız. Çünkü yoksa açlıktan gebereceğim. Hadi gidelim.
Benim telefonum nerede?
Hiç bilmiyorum. Merhaba Renç.
Merhaba.
Doğum günü çocuğusun.
Ha, ne var?
Bugün ne oldun?
Ben nereden bileyim?
Astronot olmuşsun işte. Doğum günü çocuğu yemek yiyor arkadaşlar.
Bugünkü ben planlarınızı duymak istiyorum.
Ve arkadaşlar şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Bu arada Renç'in doğum günü alanı da böyle.
Bir taraf çekmek istiyorum.
Evet, Renç'in pastası.
Look at your photo.
Evet arkadaşlar, şimdi partiyi yarıda bırakıp geldik eve pijamalarımızı giymeye. Şimdi aşağıda bir şeyler atıştıracağız. Daha sonra <laughs> tekrar partiye gideceğiz ve pasta yiyeceğiz. Hadi gidip bir şeyler yiyelim. Wow! Ben acıktım.
Wow.
Ben yine açım.
Ben şişmedim.
Bu arada benim midemin yavaş yavaş <laughs> açılması.
Bir dakika. Saçım.
Midemin açılma saati başladı arkadaşlar. 10 gibi. 9.30 9.30.
Evet, saat şu an 9 oldu. Zil açılma saati geldi.
Benim mide açılma saati geldi.
Evet, Tuana sadece geceleyin 3 öğün yiyor. Hani sabaha düşünmeyin.
Sabah hiç yemem. Sabah hiç yemem arkadaşlar.
Yine yiyor. Biraz önce daha bir saat olmadı biz yiyelim. Bak bir saat.
Ama acıktım. Hadi yiyelim. Arkadaşlar günaydın. Dünkü parti bitti. Biz ama eve çok yorgun geldik. Hemen böyle bir şeyler yiyip mutfakta sohbet edip biraz da kahve içip yattık. O yüzden size gecenin devamını çekemedim. Ama zaten çok bir şey yapmadık. Yani yedik içtik yattık.
Bu muhabbet.
Öyle diyeyim. Evet, full muhabbetti. Ve biraz önce de kahvaltı yaptık. Şimdi geldik. Bakın kahveler içilsin, fallar bakılsın. Hayata devam edilsin diyoruz.
Türk kahvesi içemeyen kızlar.
Türk kahvesi, geri kalan kremalı kahveler. Bu arada burada da şeyimiz var, krem şantimiz ve dün akşamdan beri bunu yiyoruz. Böyle güzel. Sonra da dedik ki bahçeye çıkalım ve oje sürelim. Bu rengi özellikle kreasyondan seçtim.
Ulandık şu an.
Arya'nın <laughs> oje kreasyonundan <laughs> seçtim bu renkleri. Kendime uygun gördüm.
Bitti bu.
Ceylin de var. Onu özlemişsinizdir belki.
Ben bak bu arada ben şeffaf sürdüm. Hiçbir şey yok.
Arya'nın sürdüğü renk çok jel rengi. Arya biraz seni de gösterelim. Say hi.
Hi. Mesela neden mesela ben İngilizim gibi say hi. Hani bilmeyenler vardır ya hani say hi yaparsın ya mesela.
Bu arada Ceylin'in birazcık okul hayatından bahsetmek istiyoruz. <laughs> Nasıl gidiyor? Biraz bize söz et YouTube'uma.
Çok güzel gidiyor okul hayatım.
Arkadaşlarına alıştın mı? Bizden iyiler mi? Olamazlar tabii ki ama neyse.
Güzel güzel. Eski sınıfımdan acayip güzel bir sınıfım var şu an.
Eski sınıfın umarım bu videoyu izlemiyordur. İzliyorlarsa da buradan öpücüklerimizi yolluyoruz.
Evet, izliyorlarsa da buradan çok öpüyorum kendilerini.
Bu arada simgesi güzelmiş. Oo.
Neden ojelerimi gömdüm ki mesela? Gayet hiçbir yerde hiç mesela kimsenin almayacağı renklerdeki ojeler vardır.
Klas renkler. <laughs> Evet, galiba tek kalanları sen aldın.
Ve belki mesela bu ojeler belki 10 yıllık.
Bunu şu an sürdükten sonra söylediğin için çok teşekkür ederim.
Buradan şey gönderme yapalım mı?
Kime? Buradan kimseye gönderme yapma lütfen.
Lale. Lale.
Yani kim?
Yok, benim YouTube hesabımı gönderme için kullanmak istemiyorum arkadaşlar.
Sen burayı kesersin.
Şimdi bakın böyle yapacağım diğer elimi de. Daha sonra yine biz sohbet edeceğiz. Bir de bueno aldık. Bueno falan yeriz. Bu arada Jessa ile Rio var orada. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi çocuklarımı doyurdum.
Çocuklarımı doyurdum. Ceylin'imizi birazdan yatılı okuluna göndereceğiz. Ve ben de birazdan eve gideceğim. Ari'yi tek başına bırakacağız. <clears throat> Tek başına kalsın evlerin içinde böyle yatıp TikTok baksın diye.
Onu bekliyor zaten.
Evet, cidden onu bekliyor. Çaktırmıyor da şu an böyle böyle yapıyor zaten.
Liselerde yatsam.
Yapıyor ama onu bekliyor. Gitseler de yatsam kimse beni ellemese diye şey yapıyor.
2 hafta yokuz zaten. Ama siz okulda görüşeceksiniz.
Evet, 2 hafta yokuz. Haberin olsun.
Siz okulda görüşeceksiniz.
Yo, okula da gelmeyi veririm yarın. <laughs> Azıcık özlesin.
Bizim okula alalım seni biz. Ya bir hafta.
Gelemez ki, orada yapamaz o.
Neden?
Ben onu biliyorum.
Yapamazsın.
Sensiz çok iyi yaparım.
O yapamaz.
Anneni özlersin.
Hayır, o evdeki rahatlığı çok özler. Orada rahat edemez o. Ona
Evet.
Ay
batar orada.
Sabahları tuvalet sırası oluyor bu arada.
yazık ya.
Oo!
Oo.
<laughs> O gün döner. O gün döner. O tuvalet sırasında gördüğü an döner.
Asla bekliyorum.
İlk kim kalkarsa o giriyor önce. Kalktın kalktın.
Uf, 6'ya alarm kurarım. En sevdiğim şey tuvalet.
Kalktın kalktın.
Vallahi oraya işi vereyim yani.
<laughs>
Ben öyle bir insanım, hemen işi vereyim.
Neyse arkadaşlar, bizim videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.